Welcome to Africa.
Oyun topraklarından herkese merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle Crosshair'ın nasıl ayarlandığını, nasıl değiştirildiğini, nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle oyna diyorsunuz. Buradan oyun bul ve sağ tarafta bulunan atölye. Buradan atölyeyi aç diyorsunuz. Karşınıza böyle bir şey geliyor. Buradan Crosshair yazıp arıyorsunuz. Bu çıkacak. Burada ne yazıyormuş? Crashes Crosshair Generator V2 yazıyor. Buraya abone olacaksınız öncelikle. Abone ola tıkladığınız zaman direkt abone olundu yazısı gelecek. Ve bunu buradan kapatacaksınız. Buna basıp buraya böyle bir şey gelecek. Buna basacaksınız ve yerel sunucuda başlat diyeceksiniz. Ve oyun başlayacak. Şimdi bir açılsın. Başlasın, ben size hemen göstereceğim. Buradaki değişimler gerçekten çok işe yarıyor. Hani ben daha önceden bilmiyordum burayı. Ben de sonradan öğrendim. Ve çok işime yaradı. Crosshair'ın değişmesi. Hani büyük olursa sekme riski var. Küçük olursa daha da çok hedefi bulma avantajı kazanıyorsunuz. Bir bağlanamadım da ya. Heh, kaynaklar başlatılıyor. Evet. Veriler yüklendi. 4. Evet. Şimdi burada böyle gördüğünüz gibi bir dünya crosshair var. Şimdi mesela şöyle tek tek göstereyim. Bunlar farklı oyunculara ait crosshair'lar. Mesela burada kennys'in var. Sonra NBK'nın var. Happy'nin var. Onun gibi ya. Bu şekilde böyle. Hani birçok mercek var. Buradan rengini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela siyah, mavi, işte turuncu, sarı, yeşil, pembe falan gibi. Ben daha çok kırmızıyı kullanıyorum. Onun dışında burada da var. Hani bu şekiller. Arka tarafta da mevcut. Daha devam ediyor bunlar tabi. Arka tarafta. Yani burası son.
Onun dışında böyle isterseniz bu kalınlıkta var. İsterseniz böyle bir şey var. Da bu pek fazla kullanılmaz diye düşünüyorum. Da bilmiyorum, hani belki başkası kullanıyordur. Bu şekilde var. Bu şekilde var. Şöyle ben bir silah alayım öncelikle. M7 diye birinin var böyle. Benim arkadaşlar kullandığım şu Cyrex'in yapmış olduğu böyle nokta gibi görünüyor. Hareket ettiğiniz zaman açılıyor. Onun dışında ateş ettiğiniz zaman açılıyor. Onun dışında zaten normal nokta gibi kapalı. Bu neymiş? Restore, default falan. Neyse ben şuradan bir gideyim, sıfırlayayım öncelikle. Cyrex'i aldık. Şimdi test odasına geçelim. Burada böyle botlar var. Burada deneyebilirsiniz. Hani arka taraftan crosshair'ınızı seçtiğiniz zaman buraya gelip botlarla deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hani mesela şu mesafeden şöyle vurabilirsiniz. Bir de keleş alamıyoruz çünkü antideyiz. Ne alalım? AUG alalım. Şöyle taradığınız zaman o şekilde bile tutuyor. Şu mesafeden mesela rastgele tarayacağım. Şöyle. Tabii bunu tutturamadım. Neyse arkadaşlar böyle işte. Onun dışında bir de şunu göstereyim size. Gravity 100. Elime de ne alayım? Negrev'i alayım. Negrev'de arkadaşlar hiçbir zaman nokta haline almıyor. Buraya uçuyorsunuz böyle. Şurada hemen bir tavuk var. Böyle elinde keleş falan var. Bunu ateş ettiğiniz zaman bu büyüyor. Şöyle büyüteyim ben bunu iyice. Önce bir kızarsın. Daha sonra size neler olacağını göstereceğim. Biraz uzun sürüyor tabi. Evet, kızardı şu anda. Ve patlıyor bu şekilde. Yerine yeni ufak bir tavuk çıkıyor. Şöyle. Aynı şekilde ateş ederek bunu büyütebilir misiniz? Bakayım. Yok, bu büyümüyormuş. Buna ateş ediyorsunuz. Bu direkt patlıyor böyle ufak bir şey. Yerine daha yenisi gelmiyor diye biliyorum. Şuradan bir clear'a bastığınız zaman botları yeniliyor. Mesela bunların hepsi öldü. Buradalar.
Evet, yenilendiler. Bakayım, tavuk gelmemiş. Onun dışında başka, şurada bir tane şey var. Gizli bir bot var. Bu şekilde. Bunu da böyle alabilirsiniz, öldürebilirsiniz. Bir de tuhaf ama burada 3 tane yok, 4 tane portakal var. Bunları da vurabilirsiniz. Şöyle falan işte. Onun dışında burada da bir tavuk varmış. Arka tarafta pek fazla bir şey yok. Evet, şu anda Negrev. Ha, benim mercek değişmiş. Direkt kırmızı nokta olmuş. Ben onu da halledeyim. Şuradan AWP bakayım nasıl olacak gibi falan. Bizim arkadaşlar tavsiye ederim. Hani şu Cyrex'i, şunu size tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten çok işe yarıyor. Hani ben uzun zamandır bunu kullanıyorum ve gayet memnunum. İşime de yarıyor açıkçası. Arkadaşlar bu videoda böyle. Like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. CS:GO videolarının devamı gelecektir. Görüşmek üzere arkadaşlar.